Silifkeli turizmciler koronavirüs salgınında normalleşmeye başlanmasıyla sezona umutla hazırlanmış, bayram tatiliyle birlikte ilçedeki otel, motel, pansiyon ve günübirlik evler %100 doluluk oranı yaşamıştı. Silifke Turizmciler Derneği Başkanı Ali Küçük, her yıl dünyanın ve Türkiye'nin dört bir yanından yerli ve yabancı turistleri ağırlayan Silifke'de turizmde sessizliğin hakim olduğunu belirtti.
Yasakların kalkmasıyla ivme kazanan turizm sektörümüz son günlerdeki gelişen olumsuz yangınlardan dolayı, insanların, vatandaşlarımızın duyarlı olmasından dolayı tabii yine bölgemizdeki ivme kazanan turizm hareketliliği %70, %80 düşmüştür.
Orman yangınıyla birlikte koronavirüs vaka artışının turizmi etkilediğinin altını çizen Ali Küçük, insanların tatile ve psikolojilerini rahatlatmaya ihtiyaçları olduğunu belirterek, Türkiye'deki en uygun yerlerden birinin Silifke olduğunu söyledi.
Tabii bölgemizdeki şu anda yangınlar tamamen kontrol altına alındı ama vatandaşlarımız yine durumda tabii canları acıdıkları için tatil moduna giremediler. Ama yine vakaların artmasıyla, kışın gelmesiyle
Yeni dönem turizm anlayışında 1,5 metre kişiler arasında sosyal mesafe olması gerektiğini ifade eden Küçük, Silifke'de bulunan plajlarda bu mesafenin 5 metreye kadar çıktığını dile getirerek, misafirlerimizi cennet ülkemizin en nadide turizm merkezi olan Silifke'ye davet ediyorum dedi.
yine de ben vatandaşlarımıza diyorum ki güzel bir psikoloji için tatil yapın ve kış gelmedene bu bölgemizdeki denizin, kumun, güneşin, tatilin keyfine varın diyorum. Herkesi Silifke'ye bekliyorum.